Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Hunger Games oynayacağız. Merhaba Furkan, şuradan el sallıyorum sana.
Merhaba.
Hadi başlıyoruz. 15 saniye, 10 saniye kaldı.
Gördüm seni yarram. Çok pis uzuyorsun lan.
Kaldı deme kaldı.
Kaldı, hadi. Hadi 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 hadi. 4 3 2. Furkan ortaya, Furkan ortaya.
Uzun koş, uzun koş.
Nereye kaçmam ben direkt.
Aa, taş balta. Ay ne taşı ya.
Kalta.
Aynen.
Kardeş ne sürekli öyle diyordu ya öf.
Botu da giysene.
Hadi Furkan, neredesin? Neredesin Furkan?
Şeyin oradayım ben. Şeyin oradan döndüm, bir şey alamadım ben chest'ten.
Ya şey ne ya?
Ortaya bak ya, görürsün beni. Arkana bak, arkana. Sola bak, sağa bak.
Ya sol sağ nere hani?
Sen nereye gittin lan? Ortada değil misin?
Ortadayım.
Zaten onlar elma ya.
Ha gördüm gördüm mal.
Ben yok görmüyorum seni.
Aklını ettiğiminin.
Ha gördüm. Oha lan o ne? Hadi gidelim.
Sen orta at ya.
Ya hemen acıktım ben ya.
Sen bot.
Al Furkan, şunu sana hediye ediyorum. Önemsiz.
Botu da.
Ben şunu da sana hediye ettim.
Aa balık tutacağım.
Aa Furkan gel şu çocuğu öldürelim. Anasını belleyelim. Ya da boş ver, vazgeçtim. Lan Furkan, burada timler için bir yer var. Gel oraya girelim.
Balık tutacağım ben.
Ne oldu lan, eşyaları mı kıskandın he?
Bak
Hadi Furkan ya gel oğlum, buraya gel ya.
balık tutamıyor mu bu oyunda?
Ne balığı, o balık mı? İnsan.
Neyse balık hemen neredesin lan?
Benim
Zuhu zuhu.
Gördüm, biri sana saldırıyor.
Lan git git, adamda diamond var.
Ben de adama saldırıyorum. Oley, aldım Furkan.
Yiyeceği var mı? Yiyecekler bana.
Var var, kaynıyor.
Oğlum diamond da var adamda.
O biftek aldım, yeter bana bu bana.
Diamond dahi var lan.
Adamda diamond da var lan.
Adamdan pişmiş domuz pirzolası aldım ben.
Tamam hadi gel oğlum.
Bir regeneration aldım. İtemin var mı fazla?
E'ye bas.
Yok.
E'ye bas. E'ye bas.
Olması lazım, o moda item düştü, ver şunu
16
16 tane var elma.
bana.
tane elmas var.
Ver lan.
16.
Oha bir düşüyor.
Bana şey ver.
Sana zırh Allah.
Lan bir konuşma.
Ya bana bir şey ver. Adam geliyor şuradan.
Gelsin.
Lan.
Ben o zırhı yapacağım.
Ben de seni koruyacağım.
Koru.
İbine uzaklaş. Uzan. Uzak. Iş uzak.
Furkan sana da yaptım zırhı.
Tamam. Ben şu adamı kovmaya çalışıyorum.
Furkan tipe bak ya Furkan. Acil gel.
Al Furkan.
Adam çullanacak şimdi bize.
Nerede lan o adam? Hileli. Hileli aptal. Gelsene lan. Diamond'ım var ha, adamcız. Adamsız. Şerefsiz adam. Allah, adam bana vuruyor.
Taş kılıç alacağım ben, aldım.
Al. Bana da hediye et.
Sende var zaten.
Hadi gel gidiyoruz ya. Oğlum adam kaçıyor.
Oğlum E'ye bas elinde ben şey almıyorum lan.
Kaçamaz. 2'ye 1 olduğunu görünce hemen topukluyor tabi.
Regulation al. Regulation.
Team gücü. Ha ha ha. Kaçmadan göt.
Regulation al.
Tamam Furkan, ben o adama dalıyorum. İkimiz dalalım daha doğrusu. Ne beni? Ne beni? Kekimi ye, beni yeme. Aa aldım.
Aa itemler. Oo demir kask.
Sen aldın al. Hepsini sen aldın lan.
Demir kaskı da al. Giy.
Yo.
Demir kaskı giy. Hepsini sen al.
Allah sana taş kılıç vereyim.
Furkan demir kaskı ver bana.
Ama sende var.
Taş kılıç vereyim. Başka demir kask var mı? Var. Sende pantolon var mı başka? Al şunları. Pantolon yok mu oğlum başka?
Ya oğlum bana versene o demir. Ay demir kask.
Oğlum sende
Veriyorum alamıyorsun. Pantolon yok mu başka diyorum.
Var.
Ver bana.
Mı yok. Var mı yok. Yok mu?
Ya oğlum nasıl yok ya?
yok.
Lazım bana.
Botun var mı? Kaskın var mı? Var. Kaskın var.
Var.
Oğlum bende full kask var ya.
Bende bot.
Altın. Gel oğlum ya. Burada bir yer var. Orada full...
Aa şuna saldıralım.
Nereye? Kime? Kime?
Şurada bir adam vardı, onu kovalıyorum ben.
Nereye? Nerede? Kim? Nasıl? Nerede? Aha gel. Neredesin lan sen? Ne? Oğlum o adam 16 tane diamond'ı nereden bulmuş ya?
O adamı kovalıyordum işte.
Adama helal olsun valla.
O pantolonum olmuş şükür ya.
İyi, hayırlı olsun. Orada başka bir şey var mı?
Oğlum bu ne lan, adamın hep içi dışı şey.
Ya boş ver oğlum ya.
Fizik müzik şeyler.
Hadi Furkan gidek. Lan burada timler için bir yer vardı ya. Ben iyi biliyorum. Böyle içine giriyorsun. Orada adam sana...
Oğlum geliyor mu?
Furkan beni takip et ya.
Neredesin sen? Pusulam yok ki. Ha varmış pusulam, bekle.
Oğlum geldim ben sana bile.
Ha seni görüyorum.
Aptal. Aha gördüm, gel şuna da al. Za sen kimsin lan? Hı? Sen kimsin?
Sen kimsin lan yemin et.
Nerelisin? Hı? Uzaylı mısın?
Bugün ne geliyor?
Arkasında YouTube işareti var. YouTube. Lan bana ne vuruyorsun?
Sana ne vurdum abi? Bu canına götürmüyor ki, çekeceğim adamı.
Dostum bana vurdun.
Canını azaltmıyor lan. Çekilmiyor mu oltayla?
Tabi oğlum sadece hız bugu mu ne varmış?
Oğlum çok saçma. 5 kişi.
Oğlum 5 kişi kaldık, iyi gidiyoruz.
Aa, girmişsin ya.
Ben birine saldırıyorum. Bayağı demir şeyi var adamın.
Ben de.
Saldırın oğlum, onun demirini aldık mı?
Oğlum o demir ne ki? Bizde elmas var salak.
Olsun oğlum. Ayakkabısı var. Fazlası vardır.
Oğlum ya sıktığı da sanki işliyor ya.
İşliyor mu?
Fazla işlemiyor ama.
Regulation. Oğlum regulation işliyor. Regulation işlerse üzülüyor. Furkan kaçın ya.
Furkan bence kaçalım. Kaçalım Furkan.
Oğlum hareket edemiyorum ben ha.
Furkan öldü.
Oğlum adam bana sürekli sıkıyor.
Ben hareket edemiyorum bildiğimiz.
Nasıl hareket edemiyor? Ben kaçtım.
Ha ettim şimdi.
Aa Furkan gel, timler için yeri buldum. Gel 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 Furkan gel.
Oğlum orada tuzak var.
Hadi kaçıyorum ben.
Orada tuzak var.
Lan bana sıkıyor ibne.
Bak şimdi Furkan sen buraya basacaksın, ben de alacağım. Sen buraya bas. Sağ tarafa.
Ben alacağım. Sakın bırakma. Herobrine kılıcı. Elma. Ondan sonra gaz.
Hadi seni bekliyorum. Adam gelir şimdi bak.
Gereksiz şeyler.
Sola bak.
Bakayım adam geliyor mu? Adam uzaklaştı oğlum bizden. Şimdi sola bas. Sola bas. Şuraya geç. Sakın bırakayım deme.
Bana Herobrine kılıcı falan yok mu?
Burada Restig Rapid var.
Bana yok mu?
Yok oğlum, sana help me bir şey yok. Yardım etmek için bir şey yok.
Gıcık. Gıcık.
Hadi gel. Şerefsiz iyi sıkıyor ya.
Hep yiyorsun ışığın sıçıyorsun bana vermiyorsun. Gerçi diamond şey verdin doğru. Tamam kanka.
16 tane diamond'ı ben düşürdüm. Çocuk ihanet ediyor şimdi bana.
Tamam lan kanka tamam ağlama.
Hadi gel. Lan sende taş kılıç var değil mi?
Erkekler al.
Peki
Oğlum sıçtın mı akşam lan.
yemek ye.
Furkan.
Adam geliyor.
Nerede?
Şurada.
İyi, geleceğe göreceği de var. Geleceği varsa.
İbine eline çakmak taşı alıp bayağı yaptığını sanıyorum.
<laughs> Adam salak ya. Sen kimsin lan?
Biraz da sen saldır lan.
Hı? Allah'ın salağı.
Benim canım azaldı.
Sen kimsin lan?
Ah.
Öldürdüm. Yine para bana.
Hiç yerim yok of ya.
Ana. Furkan iyice giyin kuşan. Çünkü deathmatch'e 1 dakika.
Ne?
Deathmatch'e 50 saniye.
Şu itemleri atmam lazım benim.
Güzel
Furkan item at biraz. Aynen senin dediğin gibi. Full el. Ulan altın kask ne ya? Altın kask ne ya?
Ya item atıyorum, atıyorum, atıyorum. Adamdan güzel bir şey çıkar belki diyorum.
Furkan. Furkan.
Hı.
Neredesin? Oğlum evet.
Adamın öldürdüğümüz yerin oradaymış da hala.
Tamam. Tamam. Oğlum oradan eşya mı alınır ya?
Lan belki güzel bir şey vardır adamın. Atıp atıp alıyor mecburen.
Tamam. Hadi başlıyor. 8 saniye. Tamam, ben Rapid bilmem nesini içtim. İyi zıplıyorum şimdi.
Ben de içtim.
1-0 başladık. Oley.
Bak bu ne lan, nerede doğduk?
Furkan biz maçı yiyoruz.
Al su yeri oğlum ya.
Ha?
İşte buradan gıcık kapıyorum su yerinden. Okun varsa iyi de okun yoksa kötü.
Oğlum ya adam normal bir şey. Aldım adamı.
Pusulada sen gözükmüyorsun. Devilman gözüküyor, onu görüyor musun sen?
Ha?
Sen kimi görüyorsun pusulada?
Oğlum ben seni bile görmüyorum ya. Pusulan var mı?
Pusulada.
Pusulan var mı? Pusulam 12 tane var. Kara Robin Erlich'i gördüm.
Tamam beni takip et işte. Şunu kovalayak.
Oğlum sen neredesin hani?
İşte takip edeceksin oğlum. Pusulayı nasıl kullanılır bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Lan pusula yön ne taraftaysa distance azaldıkça beni bulursun.
Şu an kaç kişi var deathmatch'te? Kaç kişi kaldı? 2 mi?
Bak distance azaldıkça beni buluyorsun demektir.
Tamam bakıyorum. Distance. 91 kaldı. 94. Dur gidiyorum. 95, 93, 93, 90.
89. Gerisi dışarı. Oğlum sen deathmatch yerinde değil misin?
Yok oğlum, ben su yerinde doğdum yine. Adam öldürdüm.
Ya oğlum ya. Sen mal gibi iş yapıyorsun. Tek ikimiz kaldı herhalde. Ben de buradaki adamı aldım. İkimiz kaldık Furkan. E ne yapacağız? Sen çık, ben birinci kalayım.
Ya daha neler.
Oğlum olsun işte. O kadar diamond verdim sana. Of.
Pusula sen görüyorsun, sana doğru geliyorum, bekle.
Oğlum gelemezsin ya.
Gelirsen.
Ana Robin Eneş, tamam gördüm. Robin Eneş 88 88 4 dur 89 oldu. 87 86 85 84 83 oldu mu?
Aynı oyun çaldı.
87 oldu. Tamam, senin merkezin nerede lan? Hep değişiyorsun, dur.
Sen ne dövüşüyorsun lan? Durmuyorsun hiçbir yerinde.
Aynen dur, bak ben durdum. Değişmez şimdi.
Heh, ben sana doğru geliyorum.
Oğlum gelemezsin. Sen neredesin, ben neredeyim bilmiyor musun?
Lan ne yapıyorsun oğlum? Yerin değişiyor sürekli.
Hayır değişmiyor.
Lan bir dur lan.
Lan değişmiyor, ben buradayım. Önce diptanca başka bir şey. Oğlum sen çık, gönüllerin, sen de gönüllerin şampiyonu ol işte.
Yok.
Tamam lan ben çıkayım, ben gönüllerin şampiyonu olayım.
Yok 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 yok.
Hayır.
Ne olacak? Bulacak mıyız birbirimizi?
Bekleyeceğiz.
Oğlum zaten ben yenmiş gibiyim lan.
Zaten saniye sayılıyor.
Zaten tamam lan. Tamam öyle olsun. Zaten saniye sayılıyor şu an. Nasıl olsa.
Her an saniye bitince bir ikimiz de birinci oluyor değil mi?
Ha? Bilmem, emin değilim. Hiçbir fikrim yok. Tamam lan. He lan, süre bitince ikimiz de birinci oluyoruz. Belki seni bilmem ama ben emin değilim. Hiçbir şey bilmiyorum.
Niye böyle oluyor ki oğlum?
Ya oğlum ya. Oğlum sen nasıl orada doğuyorsun? Sen hatalısın.
Herkes suda doğuyor oğlum. Sen başka yerlerde doğuyorsun sürekli.
Yo, bir tane sen orada kaç tane çocuk aldın? Bir.
4. Ay 4 3 kişi vardı.
Burada bir kişi vardı.
Burada da bir kişi vardı.
Ne 4 kişi diyorum? Ay 3 kişi diyorum.
Ay kafam karıştı da. Nasıl oluyor oğlum ya?
Oğlum saçma sapan işler ya.
Ben de 85-86 saniye sonra.
Aynı duruma bir kez daha düştük.
Aynı.
Gıcık oluyorum ya. Hala video çekiliyor değil mi?
Aynen.
He?
Ben de full canım. Ay evet. Durdurayım mı lan?
Yok ya.
Durdurayım mı?
Hadi gönüllerin şampiyonu ben oluyorum.
Tamam hadi öyle ol.
Gönüllerin şampiyonu arkadaşlar.
Tamam.
Video bitti.
Furkan sen birincisin lan.
Nasıl?
Ha? Hayır, benim için sen birincisin. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar iyi günler. Başka bir şey yok. Abone olmayı unutmayın.